Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün size dondurulmuş pizzayı mikrodalgada nasıl yapılacağını göstereceğim. Çok kolay. İhtiyacımız olanlar bir tane dondurulmuş pizza, bir tane mikrodalga, ballı dedi İzmir lokumları.
Tişörtü ay.
Şimdi yapacağımız şey çok basit arkadaşlar. İlk önce pizzamızı açtık ağzını. Ben bu pizzayı çok kısa sürece bir 2 dakika boyunca buzları çözülsün diye, içindeki buz çözülsün diye buz çözülme ayarında atıyorum mikrodalganın içine. Oturttuk pizzayı. Bundan önce 1-2 dakika önce de pizzayı çıkarsanız çok iyi olur. Şöyle pizzaya oturttuk. Üstüne de dalgasının dümenini yerleştirdik. Şöyle de yerleştirdik dalgasının dümenini. Üstüne pizzamız. Şu an ayarları görüyorsunuz. İşte 200'de Auftauen bedeutet buz çözdürücü. Bunu 2 dakikalık ayarlayacağız şimdi. 2 dakika sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi 2 dakikalık süre geçti. Açıyoruz bunu buradan. Şimdi bunu gördünüz. Bakalım bir içine. Evet, hafiften buzlar çözülmüş. Her şey hazır. Ben bunu en son güçte tam 9 dakika boyunca bekleteceğim. Çünkü niye 9 dakika? Öncesinde 7 dakika yapmıştım. Sonra üstüne 2 dakika daha eklemiştim. Şimdi direkt 9 dakikaya koyacağım ve hazır olacak. Şöyle 9 dakikaya ayarı bastık. 9 dakika sonra görüşürüz. Ben Casio saati olmayanlarla biftekleşmiyorum moruk. Evdeki en değerli item kangal sucuk amına ke. Ding ding. Evet arkadaşlar, geldik şimdi. 9 dakika geçti, pizzamıza bakacağız nasıl olmuş diye. Gördüğünüz gibi içerisinde onun amı yoğun bir ısı var mevcut. Şu an pizzamız böyle ama altı büyük ihtimalle bok gibi. Gördüğünüz gibi altı hiç şey olmamış, sadece suyu akmış. Şimdi biz bunu alıp sularından arındırıp burada bu ocağın üstünde güzel bir hale sokacağız. Alıyorum pizzayı buradan. Pizzayı alanzo. Haydi bakalım, bismillah. Amına koyayım, alttaki raylı sistem çıktı, şaka mı? Anasını. Evet arkadaşlar, şimdi pizzayı aldık. Pizza gördüğünüz gibi şöyle. Göstereyim pizzayı. Hemen sadece her yere hazır, altını kızartmamız lazım biraz. Onu da yapmak için ocağımızın altını açtık. Gördüğünüz gibi şurada evimizde var olmuş olan bu kepçeyi alıp pizzanın altından tutana tanzi. Böyle o kenarları pişmiş pizzanın, güzel olmuş bu. Hop, bunun içine koyduk. Aspiratörü çalıştırıyoruz bir de içerisi bok yemesin diye. Ve bekleyeceğiz. Let's go. Hazır olunca görüşürüz. Evet, şimdi pizzanın altına bakacağız arkadaşlar. Bakalım, güzel kokular geliyor. Belki olmuştur. Bir salladık. Bir sesini duyduk pizzanın. Şunu bir kapatayım. Yanmış zaten. Yanın kokusu geliyor. Bir o ananın amına koyayım, ananın amına koyayım, ananın amına koyayım. Sesi duydunuz mu? Tam kıtırtıya ulaşmamış. Biraz daha beklememiz lazım. Bakın, tam kıtırtıya ulaştığında çok kolay anlayacağız zaten. Son 2 dakikası daha diyebilirim bu kıtırtıya ulaşması için. Ben küçük ocakta yaptığımdan dolayı biraz uzun sürüyor tabii ki de. Şöyle altına bakalım.
Biraz da bu tarafını pişirelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere bu arada da biz bir anda kuklamaya devam ediyoruz. Olduğunu hissetmedik daha gerçi ama. Hassiktir lan, polislikten atılmamış mı? Bir de altına bakıyoruz.
Scheiße man.
Şimdi yapacağımız şey çok basit. Alıp bunu keseceğiz. Her tarafını pişirdik. Bakın gördüğünüz gibi bir hal aldı pizza, görüyorsunuz değil mi? Şimdi bu pizzayı arkadaşlar çok kolay bir şekilde keseceğiz. Ben biraz geometri zayıf olduğu için yanlış koydum böyle. Aslında dikey kesmemiz daha kolay. Şimdi sesi dinlemeniz için biraz daha yakına alacağım size. Kulaklarınızı dört açın. YouTube tayfa. İyi dinleyin. Çok ince geldi ses, duydunuz mu? Çıkan buharları görüyor musun kuzenim? Şöyle. Pizzamızın bir bölümü hazır. Şimdi ikinci tarafını keseceğiz. Diğer tarafta iyi dinleyin sesi YouTube tayfa. YouTube tayfa. Dinle sesi. Bu. Olay budur beyler. Olay budur beyler. YouTube tayfaya teşekkürler. Şimdi agalar, pizzamız bu. Pizza olayı bitti. Mikrodalgada çok kolay 10 dakika içinde pizzayı siz de böyle yapmak istiyorsanız bu size verdiğim tarifi kullanabilirsiniz. Pizzamız hazır. Üstündeki suları gösteriyorum size. Üstünü kurutmuşsun diyenler oldu. Evet, gördüğünüz gibi chatte sol alt tarafta McLaren foto yüzünden dondurulmuş buldum. Evet YouTube, eğer siz de beğendiyseniz bu serilerin, bu ev yemeklerin devamını görmek istiyorsanız like atmayı, abone olmayı ve beni desteklemeyi unutmayın. YouTube'dan da gelen paralarla malzemeleri alacağız arkadaşlar. Çok sağ olun izlediğiniz için teşekkürler. Başka bir videoda görüşmek üzere. Peace out.